Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yakışıklı ve genç oyuncu Kerem Bürsin'in birbirinden güzel fotoğraflarını video halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Kerem Bürsin Sen Çal Kapımı dizisiyle herkes tarafından çok sevildi ve Hande Erçel ile birlikte oynadığı bu dizini herkes çok sevdi ve şimdi tüm ülkelerde yayınlanmakta ve herkes merakla izliyor, onlardan haber bekliyor. Onların yeniden bir araya gelmesini herkes çok istiyor. Bizler anında sizleri haberdar etmek için çalışıyoruz. Yepyeni yeniliklerden haberdar olun. Bugün ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Hoşça kalın.